Sayenizde biz de bir şöyle bir keyifli bir gün geçirelim yani. Kamerayı omuzlayana da ama bize bak bak. Çok uğraştık ama değdi. Önce erkek kardeşlerim, Oğullarım birleşmedikçe, altta yer delinmedikçe Türk halkı Horoz tam arada.
Tamam. Önde yanlış olmaz.
Çıkarmaz. Çıkarsın çıkarsın. Kapıyı... Dur ben açarım.
Ben çevirme varmış ileride. Türkiye'nin en büyük tematik orman parkı projesi olan Seyir Tepesi projemizin ilk etabındayız. Birinci etabındayız. Şelale Park kısmındayız. Bu projemiz, yani Seyir Tepesi projesi içinde birçok enleri, en büyükleri, en uzunları, en büyükleri gibi kavramları barındıran bir proje. Şu anda da Türkiye'nin en büyük yapay şelalesinin önündeyiz. Burası eskiden bir taş ocağı idi. Yani dağ yarılarak bu hale getirilip buraya yapay bir şelale yapılmadı. Bu taş ocağının bir diğer parçası oradaydı. Orası mesela hiç dokunulmamış. E, aslına bakarsanız şehirden baktığımızda, burayı gördüğümüzde e, dağa yapılmış bir yama gibi gözüküyordu. Biz onu nasıl güzelleştirebiliriz'i düşünmüşüz ve burada e, böylesine muazzam bir şelale park ortaya çıkmış. Şu anda Horoz Meydanı'nda bu çekimi sizinle yapıyoruz. Bu Horoz Meydanı da yedi etaptan oluşuyor. Hemen Horoz Meydanı'nın alt kısmında dağ kızağımız var ki Türkiye'nin enleri içerisinde çok e, macera e, ruhlu insanların sevdiği bir alan. Yine zipline alanımız var. O da Türkiye'nin en uzun ve en yüksek, en fazla derinliğe sahip olan e, imalatlarımızdan bir tanesi. Ona da cesareti olanlar daha çok yaklaşıyorlar. Bakalım bugün basın mensupları içerisinde cesareti olanlar kimlermiş, onu da hep birlikte görmüş olacağız. Birazcık daha yan tarafında macera parkurumuz var. üç kattan, üç kademeden oluşuyor ve oradaki amaç da en hızlı sürede bütün etapları tamamlayarak çıkabilmek oluyor. E, onu e, yaş olarak E, normalde ilkokul çocukları da yapabiliyor ama her kademesini yapamayabiliyorlar. Yaşça daha büyük, e, işte on altı, on yedi, on sekiz yaşlarındaki genç arkadaşlarımızın da çokça tercih ettiği bir alan.
Halit. Halit.